Welatê min Diyarbekir, ew şêrîn e mîna şekir.
Aslında Zembilfiroş hikayesi tam 1100 yıl önce Silvan'da yaşanmış gerçek bir destandır. Yani daha çok aşktan, sevginin dışında biraz da yani irade ve nefis mücadelesi ve savaşıdır. Yani böyle de insan Zembilfiroş'u ele alabilir. Tam 1100 yıl önce Mervani Kürt Devleti döneminde Zembilfiroş hikayesi geçiyor ve aslında aslen Silvanlı olan ve Diyarbakır emiri olan Bünyamin yani Zembilfiroş bir emirin oğludur ve zevk ve sefa içerisinde yaşayan, zenginlik ve bolluk içerisinde yaşayan bir gençtir. Yani hayatın, yaşamın bütün acılarından uzak, dertlerinden, ızdıraplarından uzak yetişmiş ve büyümüş bir kişidir. Bir gün babasıyla birlikte ve veziriyle birlikte Silvan'a, Diyarbakır'dan Silvan'a avlanmaya geldikleri sırada önüne bir mezarlık çıkar ve daha sonra o mezarlığı ziyaret eder, oraya gider ve mezarın altından yeryüzüne çıkan bir insan iskeletini görür ve bunu aslında bir anlamda sorgulamaya başlar. Der ki vezirine bu nedir diye, o da diyor ki efendim biz de böyle dünyaya geldik ve öldükten sonra biz de böyle olacağız ve yani öldükten sonra iskelet olacağız ve mezara gireceğiz diye. O günden sonra Zembilfiroş yani Bünyamin artık yaşamı sorgulamaya giriyor. Yani ölümün olduğunu bir anlamda şöyle de yani iyilik ve kötülüğün, yani karanlığın ve aydınlığın ve ölümün olduğu, yaşamın ne kadar acı olduğunu da bir anlamda anlamaya çalışıyor ve o günden sonra bir yoğunlaşmaya giriyor. Aslında hakikat yolcusu oluyor ve o günden sonra artık emirliğini, babasını, ailesini terk ederek zembil satmaya başlıyor. Zembilfiroş Kürtçe bir isimdir aslında. Yani zembil satan, yani Zembilfiroş'un kelime anlamı budur. Zembil satan anlamına geliyor ve bölgede artık Silvan başta olmak üzere bölgede herkes Bünyamin'i Zembilfiroş olarak tanıyor. Ve Bünyamin daha sonra kendini dağlara, çöllere vererek yeni bir yaşam kuruyor aslında. Bütün şatafattan, zenginlikten, zevkten, zefadan, her şeyden uzaklaşarak ve kendini tamamıyla kendi inançları ve idealleri uğruna kendini veriyor ve hakikat yolcusu oluyor. Zembilfiroş evlendikten sonra çoluk çocuk sahibi oluyor ve bir gün Silvan'a geliyor. Hatta Mervani Kürt Devleti döneminde, Nasr-ı Uddevle döneminde ki Silvan'a geldiğinde Sarayın önünde hatun onu görür. Tabi Zembilfroş uzun boylu, yakışıklı, endamlı biri olduğundan dolayı da hatun ona aşık olur ve bütün zembillerini kendisinden almak ister. Aldıktan sonra hatun şöyle bir sorgulamaya girer. Ya benim gibi güzel bir hatun, yani Silvan'ın hakimiyeti, bölgenin hakimiyeti bizde olmasına rağmen neden Zembilfroş bana bakmadı? Ya da bir anlamda neden benimle fazla sohbet etmek istemedi diye içerlenir hatun ve o günden sonra biraz daha öfkelenir ve şu düşünceye varır. Der ki ben ne yaparsam yapayım Zembilfroş'u elde etmem gerekir ve bir gün Zembilfroş'u saraya davet eder ve bütün zembillerini alır ve onlar arasında geçen bir diyalog olur. Aslında hatun diyor ki benimle işte yani birlikte ol, seni seviyorum, yani işte aşık olduğunu itiraf eder ona. Oysa ki Zembilfroş başını önünden yani önüne eğerek başını kaldırmadan dair hatuna şunu söylüyor. Diyor ki hatunum ben tövbeliyim. Nazlı yarım ben tövbeliyim. Çocuklar aç, evde biriyim. Ulu Allah'ımdan korkarım. Hiçbir zaman böyle bir şey olmaz. Evli olduğunu söyler ve kendini ideallerine ve inançlarına adadığını bir anlamda söyler ve saraydan ayrılır. Aslında hatun buna çok daha fazla sinirlenerek ve içerlenerek şöyle bir plan yapar. Zembilfroş'un evi Silvan'ın hemen dışında bulunan bir çadırda ve bir gece Zembilfroş'un evine, Zembilfroş evde olmadığı vakit Zembilfroş'un evine gider, eşiyle görüşür, kendisine bir miktar altın ve gümüş verdikten sonra sadece bir gece Zembilfroş'la birlikte olmak istediğini ifade eder ve eşi oradan ayrıldıktan sonra hatun yatağa girer. Zembilfroş Silvan ilçe merkezinde o kalenin içerisindeki sarayda Zembilfroş sepetlerini satıp evine döndüğü gece yatağına girdiği vakit aslında bir şeyle karşılaşır. İlk önce ayağı hemen hatunun ayağındaki gümüş halhallara değdiği gibi bu kendi eşinin olmadığını anlar ve hemen o çadırı terk eder ve bir daha da yani Silvan'a gelmemeye çalışır. Silvan'a gelmemeye çalışıp da zembilleri artık Silvan'da satmaz. Hatun yine buna çok öfkelenir. Hatun benim gibi güzel, zengin, şatafatlı nasıl Zembilfroş beni reddeder, kabul etmez diye ve askerlerine emir vererek şey yapar, Zembilfroş'u tutuklatmalarını ister. Ve Zembilfroş'u tutuklayıp sarayın zindana atıyorlar. Aslında günler günleri, haftalar haftaları, aylar ayları, hatta belki de yıllar yılları geçtikten sonra da ne olursa olsun Zembilfroş kendi özgür iradesinden ve direnişinden vazgeçmiyor. Günde 3 defa hatun Saraydaki zindanda Zembilfroş'u ziyaret eder ikna olması için. Yani onu kabul etmesi için, kabul ettiği vakitte kendini zincirlerinden koparacak ve kendisini serbest bırakacak diye vaatlerde bulunur. Ama hakikat yolculuğuna çıkan Zembilfroş bir anlamda cezaevinde, o zindanda derinleşerek, bütünleşerek direnişini daha çok kuvvetlendirir ve asla ve kata Hatun'a teslim olmaz. Ve ne olur? Aslında bir gün 21 Mart Nevroz Bayramı'nda ki Mervani Kürt Devleti döneminde Nevroz Bayramı büyük bir coşkuyla kutlanır. Her gün herkes o gün her işinden, her şeyinden, her şeyini bırakır ve o gün bir bayram havasında geçen Nevroz Bayramı'nda emir talimat verir. Zindandakiler dahi Nevroz Bayramı'nı izleyecek diye talimat verir ve o gün zincire hapsolan, bir anlamda büyük bir direniş gösteren Zembilfroş ve Nevroz'u seyretmek için alana getirilir ve onu fırsat bilerek Zembilfroş kendini Silvan surlarından, Silvan kalelerinden atarak ve kurtulmaya çalışır. Aslında kurtulmaya çalışır ve o günden bugüne ve kendini çöllere, dağlara veren, maddiyattan uzak maneviyatı seçen ve kendi inançları ve idealleri uğruna mücadele eden Zembilfroş bir daha Silvan bölgesine uğramaz, Musul taraflarına gider. Ve Musul taraflarına gider ve kendi yaşamını orada artık sürdürür. Şu an Zembilfroş'un mezarı aslında Irak Kürdistan'ındaki Zao ve Duhok arasında bulunan Batufa nahiyesinin Şirkö köyündeki mezarlığı oradadır ve orada yatıyor. Biz de diyoruz ki Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun.
Zembilfroş'un hikayesini gazeteci Ferhat